Odalarda bakıyoruz. Biri konuşuyor, istediğini söylüyor, öteki kalkıp o da cevap veriyor. Biri rüzgar estiriyor, diğeri de o rüzgara kapılıyor. Oysa iktidar söylerse muhalefet farklı bir şeyler söylemeli. Rüzgara kapılıp cevap verilirse beklenilen sonucu almak mümkün değildir. Ama biz insan olarak görevi biz yapmalıyız. Bizi karşılaştırmadan kendi hür irademizle sandık başlarına gidip oyumuzu rahatlıkla vermeliyiz. Bu anayasal hakkımızdır. Bunu tahdit eden, bunu tehdit eden hiçbir oluşuma asla iltifatla alaka göstermemeliyiz. Onun için biz meseleleri kavrayalım, bilelim. Bu demek değildir ki geçmişte olanlar bir daha olmaz. Böyle bir teminatımız yok. Çünkü kuruluşlar zaman zaman değişiyor. Yeni şekillere giriyor. Yeni yöntemlere başvuruyor. Onun için tekrar bunların başımıza gelmemesi için lütfen birbirimize müsamahakar olalım. A Partisi, B Partisi, C Partisi, D Partisi. İhaneti sabit olanlar hariç, mahkeme kararıyla mahkum olanlar hariç, hepimiz biz bir bütünüz. Hem beni seçeceksin, hem bana para vereceksin. Çıkartılmalıdır. Genç, dinamik ve İngilizceye hakim Refah Partili liderlerinden ayrı olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne sık sık gelmeli. Örneğin bu gezide Erbakan'a eşlik eden Abdullah Gül gibi çalışmak, biz onunla çalışmak istiyoruz. Abdullah Gül 27.8.2001 tarihinde Milliyet yazarlarından Derya Sada, dili ağırlıklı siyaset yapmanın dindar insanlara ve Türkiye'ye bir faydası olmadığını gördü. Doğrusu bir iktisatçı olarak hiçbir zaman adil düzenin işleyebileceği bir model olarak görmedim. Şimdi bundan da tabii milli görüşçüler utanmalı. Utanmalı. Senin gibi emek sarf etmeden 93 yılında alıp gelir milletvekili yaparsınız. Sonra da bu adam gider başka yerlerde, efendim kurslarda devlet bakanlığı makamına yükselirse elbette ki size söyleyeceği söz bu olabilecek. Devam ediyoruz. Yahudi kuruluşu Adele Başkanı Foxman ile yaptığı görüşmede Türk halkı Yahudi vatandaşlarına karşı hoşgörülü ve dosttur. Müslüman zaten hoşgörülü olur. Bu bir ayrıcalık değil. Hoşgörülü. Herkes inançlarında, kanaatlerinde hürdür. Laikliğin özü budur zaten.
Soğukluğun büyümesine sebebiyet veririz. Allah bu milleti tekrar bu badirelerden geçmeyi nasip etmesin. Bunu arzu etmiyoruz. Ancak bize düşen görev var. Nedir o görev? Siyasi taassup içinde sandığın başına gitmemek. Oraya giderken Allah'a, Resulullah'ın hükümlerini dikkate alarak vicdani muhasebe ederek gitmek lazım. Manipülasyonlara aldırmadan hür vicdanınızla sandığa gideceksiniz. O zaman da Cenab-ı Hak size bire karşı 10 verecek. Bire karşı 70 verecek. Bire karşı 700 verecek. Allah'ın hazinesi bol. İsterse 700, 707 milyon da verir. Bunlara uymazsak ne olur? Musibetler ziyadeleşir. Felaketler gelmeye başlar. Toplumun içinde bulunduğu ahval, sosyolojik yapı, tarihi uygulamalar pek uygun düşmüyor. Onun için Vehbi diyor ki Necdet Tevfik, çürüdü memleketin içi çürüdükçe temel. Şimdiki harice karşı yerimiz olsa dahi, yüzümüz yok bakacak kabrine ecdadımızın, tükürür zannederim şehrimize tarih. Mevlana söylüyor bunu ya. O zaman da adam bugünü görüyor. Aziz kardeşlerim, hakikaten oh rahat nefes alıyoruz. Tarihimizde sıkıntı çekmiyoruz. İnançlarımızda sıkıntı çekmiyoruz. Ekonomik sıkıntılarımız. Benim asıl şey böyle yürüyerek konuşmak. Şu meseleleri burada size intikal ettirirken, burada mevcut partilerimizin hepsinin burada muttali olması için yapıyorum. 82 yaşında bir fani bir abinizim. Bu ülke için çok yorulduk. Ama bu ülke hala arzuladığımız noktalara gelebilmiş değil. Fabrikalarımız olabilir, yollarımız olabilir, camilerimiz olabilir. Ama gönüllerimiz birbirimize karşı ısınmamış, kırıktır. Çünkü politikacılarımız maalesef ayrıştırıcı konuşmalar yapmaktan medet umuyorlar. Aslında millet bu konuşmalardan dolayı nefretlerini çoğaltıyorlar. Biz bir bütünüz. Nitekim hem kardeşiz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediyor. Müminler ancak kardeştir. Peki mümin olmayan İseviliğe, Museviliğe inananlar da mümin. Hepimiz kardeşiz diyor. Allah siz kardeşsiniz diyor. Ayrışmayın. Birbirinize düşmeyin. İhtilaf üretmeyin. Sonra devlet elinizden gider. Manevi devlet gider. Fiziki coğrafya gider. Bunu ben söylemiyorum.
Hepimiz muhtarız. Fakat katı kurallar ne yapıyor? Sizin daha çok ecir kazanmanıza mal oluyor. Şimdi ben Diyanet İşleri Başkanı Ali burada olsa da söylerim ona. Bütün milletin içinde söylerim. Niye bunu yapmıyorsunuz da insanları dualarından mahrum ediyorsunuz diye.
Evet.
İnşallah.
Şeyde. Güzel olur mu?
Aleykümselam öyle bir şey oluyor ya. Şimdi çamura batmadan yol arayalım kendimize.
Yani büyük ihtimalle bir grubu öğrenirse yani bir yerde olur, ama
Arabanın içinde diyeceğiz başkanım.
Sayın Bakan böyle şey mi olur? Başkanım daha iyi yemeğimiz de var Sayın Bakanım.
Ediyor yani. Ama normal buluyorum ben. Evet, teşekkür ederim. Tabii ki abi.
Şöyle bir fotoğraf alalım şöyle.
Hep beraber evet şöyle. Biraz öteki arkadaşlarımızın aklı erenlerin bunu biraz müzakere etmesi lazım. Niye orası üç sefer? İki sebepten de. Bir, ecirlerini artırmak için sabrı hatırlatmak. Diğeri de bazı yanlışların yapıldığının dikkatini çekmek için.
Mutlaka öyle.
Çünkü tarihte geçen ve Kur'an'da adları geçen kavimler böyle bir iki sebepten dolayı helak olmuşlar.
Mutlaka öyle.
Onun için burada manevi yapıya dikkat edeceksiniz. İdareciler olarak da hakkı, hukuku hiç ihmal etmeden eşit ve adil bir şekilde. Ahmet, Mehmet, Hasan, Partili, Mırtılı yok. Hududun içerisinde bulunan herkes senin emrinde olan ve onlardan da sorumlusun. Yani yarın adam kıyamet derse ki bana zulmedildi, bunun hesabını vermek zordur. Dünyevi bir takım sebeplerden dolayı, siyasi bir takım kanatlardan sebep insanlar arasında hain olanlar hariç.
Tercih yoktur. Tercih yoktur. Herkes Allah'ın kuludur. Herkes peygamberin ümmetidir. Biz de hepimiz de kardeşiz. Bu ölçüyü taşımalıyız. O siyasiler filan bunlara aldırmayın siz. Aldırmayın. Bunların işi gücü dedikodu üretmek. Başka bir şey değil. Hadi eyvallah. Ahmet doğru mu söylüyorum? Ahmet. Ahmet abi. Bazen kaşını insansa onu hiç göz ardı etmeden tekrar edeceksiniz. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bellekte kalıyor. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorsan benim özelliklerime bak da başkası da sevsin beni. Gıpta etme yani, illa ben seveceğim diye ortaya dolaşma. Bu böyle bir şey. Sahip çıkarsan bu vatan batmaz. Sahip çıkmazsan, uzaktan seyredersen bütün zararı sana dönersin. O sebepten dolayı tecrübe çok önemli bir olaydır. Tecrübe. Ama bu tecrübeyi dedim ki mevkide kullanırsanız da çok tahripkar olur. Güvendiğiniz insanı tutun ve sistemin bozulmaması açısından da muhafaza edin.